Dayı nereye gidiyoruz ya? Bak başımıza iş açma.
Selocum tatava etme. Bu gece felekten bir gece çalacağız. Ya biz Amerikalı mıyız yani? Bekarlığa veda partisi Las Vegas'ta götü başı dağıtalım. Sen dayına bırak her şeyi.
Ya zaten araba emanet. Bir de benim kimliğimi vermişsin.
Biz geliyoruz bu gece. Alem dayı yeğen görsün babalar. Şöylece gir koluma. Mekan bizim, sıkıntı yapma.
Üf ya dayı almazlar bizi be.
İyi akşamlar öyle.
Bayansız yardımcı olamıyorum.
Ha, tanımadı beni. Sen yenisin galiba orada. Ben Macit, esrarengiz Macit. Rüzgar yapma, çekil önümden.
Bu şekilde olmaz beyefendi.
Kardeşim bak, ben Fedo'nun ahbabıyım. Onu dinlemeye geldik. Küçük kurbağa, kuyruğun nerede senin bakayım?
Bize öyle bilgi verilmedi. Almam.
Dayı almam diyor. Hadi gel boş ver ya.
Ya bir dakika dur şimdi, biz burada kolpa mı yapıyoruz oğlum? Esrarengiz Macit'e böyle şeyler yapılır mı? Babalar! Ben babalar dediğimi yeraltı dünyası inler. Babalar dediğin zaman gökyüzünde şimşekler çakar lan.
Alo! Bıraksanıza lan arkadaşımı. Onlar benim davetlim.
Fedon'um.
Babalar.
Nasılsın be ihtiyarım?
Özledik be hocam.
Biz de öyle. Yeğenim Selo.
Allah Allah.
Merhaba abicim.
Bekarlığa veda ayağına sana gelip kafaları bir kıralım dedik babaya. Yeğenim evleniyor da.
Manyak mısın oğlum? Ne evleniyorsun lan?
Abi biraz öyleyim ya.
<laughs> Canım Fedo'cum be. Ne kadar turne yaptık baba. Selocuğum bak, bu gece senin son özgür gecen. Anladın mı? Bundan sonra ne kadar başın varsa hepsini bağlıyoruz. Vur babacığım, götür.
Dayı Allah aşkına az içelim. Çevirme falan var ya.
Ya sen dayın yanındayken sıkıntı olmayacağını hala öğrenemedin. Yapma babacığım ya. Vallahi bozuluyorum. Götür oğlum, ben buradayım. Götür. Kızlar. Ne haber kızlar? Eğleniyor muyuz? E, oturmaya mı geldik buraya, biraz oynasanıza beraber.
Dayı, dayı karışma ya.
Nasıl manitacıklar baba? Ayarlayayım mı sana şimşek bak? Ya tutma beni, serbest bırak bu gece.
Dayı kurban olayım yemeğimizi yiyelim, içelim gidelim. Kazası belası gidelim buradan lütfen bak.
Canım Fedon'um be. Haydi buraya. Canım kardeşim. Babalar, eskilerden kim kaldı?
Macit?
Marika.
Ti kanisa do Malaka.
Oraya, Marika bu ne işin var burada senin?
Ya Marika mu ya? Akşamları gelip bana serenat yaparken iyiydi değil mi? Ah Marika mu, Marika mu? Ama eseklik bende, eseklik bende ki sana vermeyecektim, vermeyecektim. Verdim de ne oldu? Çektin gittin bıraktın beni pezevengi.
O iş öyle değil yavrucuğum. Ben seni aramaya çalıştım. Senin telefonun o zamanlar şeydi. Ben de zaten uzun zamandır Yeni Zelanda'dayım.
Siktir oradan, Selam'daymış. Ama sende ne şeytan tüyü var Macit, namussuz Macit. Seni görünce benim civatalar biraz gevşiyor canım.
Şimdi burası yeri değil. Bak sonra seninle buluşuruz. Ondan sonra mokoko falan filan. Sen şimdi masana geç.
Ohi mokokoko öpeceksin beni burada. Şimdi hemen öpeceksin.
Dayı adamlar geliyor.
Bana be Macit sen.
Ya ne oturuyorsunuz? Oynasanıza. Hadi kalkın. Hadi kalkın. Ablam oturmayın ya. Abim benim oturmaya mı geldiniz ya? Gelin gelin kızlar kızlar. Gelin oynayın oynayın.
Baba, vaziyeti Yarakis. Kurtar bizi.
İkiniz de bittiniz oğlum, bittiniz.
Yar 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 yandım. Koy verin gidenleri, şinanay yavrum şinanay lay. Koy verin gidenleri, şinanay yavrum şinanay lay.
Nanay yavrum, nanay nay.
Şina şinanay şinanay lay, şinanay yavrum şinanay. Oh şina şinanay şinanay lay, şinanay yavrum şinanay lay.
Aman aman.
Dayı, adam bekliyor ya. Oyacak bizi ya. Yaktın bizi sen yine.
Selocuğum, hafiften yay vaziyetleri. Götün götün kaçalım. Sağ ol Fedoncum.
Ağzına sağlık Maco.
Dayı Allah belanı versin ya. Şu halimize bak koç.
İçeride göbek atarken böyle duruyorsun ama. Ay tulumbacı.
Macit! Macit vurum!
Hadi hadi.
Git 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 gitme.
Git git. Ya git git.